Sıcak bir Temmuz akşamında Galatasaray ve Liverpool takımları su molasını tamamlıyor. Ayhan birazdan oyuna dahil olacak. Takım görüntüsünde 2 numara çıktı Martin Kelly, 5 numara Daniel Ayala oyuna dahil oldu. 20 numarayla oyuna giren Spearing, Shelvey oyundan çıkan futbolcu. Taffarel arabayla gitmez, bisiklet kullanır. Herkes farklı oturur, o bağdaş kurar. Bizden birisi Taffarel, bizden biri, gerçekten çok özel bir isim. Taraflı tarafsız herkesin çok beğendiği, çok sevdiği, insani yönü fazlaca olan bir isim. Herkesin gönlünde taht kuran bir isim Taffarel. Ve tabii Kopenhag Fatih'i diyebiliriz. Özellikle ona baktığımız zaman o Arsenal'ın son dakikalardaki o gelen kafa vuruşları, Henry'nin vuruşları, Kanu'nun vuruşları ve bir Taffarel harikası yaşamıştık.
Parla, onun ortası Taffarel, bravo Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! Sen böyle bir kurtarışın arkasından penaltılarda da duracaksın o kalede Taffarel.